İyi akşamlar dostlar. yirmi Aralık iki bin yirmi üç on bir elli geçe kamuyu aydınlatma platformundan C V K Maden İşletmesi Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi karşımıza. Peki haber bize ne anlatıyor arkadaşlar? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. E, yurt dışına yerleşik bir şirketle arkadaşlar, müşteri bu. E, iş ilişkisinin başlamasının öngörülü tarihi yirmi Aralık iki bin yirmi üç. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olarak lanse edilmiş gibi gözüküyor. Hemen haberi okuyalım. Bağlı, bağlı ortaklığımız Hayri Ögelman Madencilik A Ş yurt dışına yerleşik bir şirket ile maden cevheri satışı konusunu anlaşmıştır. Siparişin toplam bedeli yetmiş iki milyon beş yüz iki bin Türk lirasıdır arkadaşlar. Bu da iki milyon dört yüz doksan yedi bin beş yüz Amerikan dolarıdır. Kamuoyuna saygıyla duyururuz demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar C V K Madencilik dönem dönem böyle haberler yayınlıyor ve yayınlayınca da peş peşe yayınlıyor gözüküyor. Bundan dolayı da biraz hareketlerine dikkat etmek lazım diye genelde yukarı yönlü hareket ediyor ama tabii arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Çünkü geçmişte de böyle hareketler beş altı tane peş peşe gelince iyi bir artış olmuştu. Tabii endeks buna müsaade ederse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.